Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Crypto Trading. Evet arkadaşlar, bugün Student Coin sitesine bakacağız. Kripto dünyası daha kolay. Student Coin kullanıcıların kişisel, başlangıç, N F T ve DeFi belirteçleri kolayca tanımlanmasına, oluşturmasına ve yönetmesine olanak tanıyan ilk kripto platformudur. Öğrenci parası satın alın. Buradan alabilirsiniz. Buradan ise açıklayıcı videoyu başlatabilirsiniz. Misyonumuz hem insanların hem de kuruluşların kendi tokenlarını kolayca oluşturması, yöneltmesi ve geliştirmesi için bir platform oluşturacak geniş ölçekli tokenları, tokenleştirmeye izin vermektedir. Tokenleştirme, her kişinin ve şirketin kendi jetonunu sahip olduğu ekonominin geleceğidir. Student Coin, özel jetonların oluşturulmasına izin verir ve kitle fonlaması, ticaret, yönetim, oylama ve ödemeler için kullanılabilir. Student Coin ile oluşturulan jetonlar Student Coin ekosistemine uygulanabilir. Tokenlar, Student Coin'in platformunda S T C cüzdanı ve S T C borsasında takas edilebilir ve kitle fonlaması yapılabilir. Amacımız çok sayıda yatırımcının görünürlüğe, müşterilere ve temel değerlere katkıda bulunan tek tokenizasyon yoluyla etkileşim kurması için bir fırsat yaratarak girişimlerin ilk aşamasında ölçeklen, ölçeklenebilirliği sağlanmaktadır. Buradan kendi tokenınızı oluşturabilirsiniz. Daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız buradan gidebilirsiniz. iki yüz elli K'dan fazla kullanıcı bulunmaktadır ve otuz altı ülkede bulunmaktadır. Ürünlerimizde kriptoyu sevin. Bu S T C terminali, buradan tokenınızı oluşturabilirsiniz. Daha fazla bilgi edinmek için de buraya tıklayabilirsiniz. S T C cüzdanı, buradan cüzdanınıza gidebilirsiniz. Daha fazla bilgi edinmek için de buraya tıklayabilirsiniz. S T C'leri stakelemek için buraya bas-, basabilirsiniz. Daha fazla bilgi edinmek için de buraya tıklayabilirsiniz. S T C oylama, buradan oylayabilirsiniz S T C'leri. Daha fazla bilgi edinmek için de buraya tıklayabilirsiniz. S T C Akademi öğrenmeye başla. Ak-, Akademiye buradan başlayabilirsiniz. Daha fazla bilgi edinmek için de buraya tıklayabilirsiniz. S T C değişimi değiştirmek için buraya tıkla. Yakın zamanda gelecekmiş. Daha fazla bilgi edinmek için de buraya tıklayabilirsiniz.
S T C jetonunu satın alınabilir. Buradan borsalara bakabilirsiniz. Bütün borsaları görmek için de buraya tıklayabilirsiniz. Neden öğrenci parası? S T C Akademi değerlere dayalı güvenilir köklü uzun vadeli bir projedir. S T C simgenizi oluşturmanıza ve S T C değişiminde kullanımları yönetmenize olanak tanır. S T C token sahipleri token alım satım ücretlerinden ve kitle fonlamasından S T C borsasında oluşturulan döngüsel bir ödeme alacaktır. S T C tıpkı başlangıçtaki sosyal medya gibi hem token hem sahiplerini, sahiplerini hem de öğrencileri birbirine bağlayan küresel bir topluluk inşa ediyor. S T C token merkezi ve referans para birimi olarak çalışır. S T C'yi stakeleyerek sahibi Student Coin kullanıcıları için airdroplardan yararlanabilir. Belirteçleştirmeyi teşvik etmek ve ekonomi, finans ve yeni teknolojiler hakkında eğitmek için S T C Akademisi'ni oluşturduk. Buradan ise ekibi, ekip ve danışmanlarını görebilirsiniz. C E O, Başkan Vekili, C T O ve diğer danışmanlarını görebilirsiniz. Kripto devriminin bir parçası olun. Buradan ise sitenin Twitter, Telegram, Medium, Instagram, Facebook, Reddit, YouTube, LinkedIn gibi sosyal medya platformlarından bakabilirsiniz. Buradan da tüm sosyal medya platformlarının linklerini bulabilirsiniz. Buradansa sohbetlere katılabilirsiniz. Her otuz altı ülkenin sohbetlerine de katılabilirsiniz. Med- medyadaki S T C'ler, bunlar sponsorlar, bunlara bakabilirsiniz. Artı yüz kırk bin kullanıcı tarafından güvenildi. Jetonları yönetin ve takas edin. Kripto varlıkları kolaylıkla gönderin ve alın. S T C ekosisteminden tam olarak yararlanmak için Student Coin uygulamasını indirin. Buradan Android için, buradan da iOS için gidebilirsiniz. Kripto haberleri gelen kutunuza ücretsiz. Buradan mail almak istiyorsanız buraya mailinizi girebilirsiniz. Buradan uygulamalara falan görmek isterseniz buradan bakabilirsiniz. Buradan medya, kariyere bakmak için buraya tıklayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, site bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.